Çeksene hadi tetiği Baran Karabey. Hadi çek şu tetiği. Çek. Hadi Baran. Hadi çek şu tetiği. Çek hadi.
Senin dediğin gibi olacak Nadir Şeyhanlı. Bunun cezasını sen keseceksin.
Yapma Baran. Yapma. Vur beni. Vur beni. Kes cezamı da bitsin bu iş.
Kes sesini. Konuşup daha fazla utandırma beni.
Sen vur Baran. Lütfen.
Murdar ağacın kökünü sökmek ataya yaraşır. Şayet sökmezse Şeyhanlılar kan davasını başlatmış sayılır. İşte o zaman kimseye acımam. Önüme gelen herkesi ezer geçerim. Kan davasını başlatan ben olmasam da sonlandıran ben olurum.
Baban Kudret Ağa beni de aşiretimi de iyi tanır. Biz içimizde kötüyü barındırmayız. Töremiz böyledir. Bir söz verdiysek o söz tutulur.
Bırak! Bırak! Baran! Sen öldür beni Baran! Bırak sen kes cezamı Baran! Bırak! Baran! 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 Sen kes cezamı Baran! Sen öldür beni!
Hadi herkes içeri. Hadi. Hadi içeri.
Bunu da atın konaktan gitsin. Hadi siz de yerlerinize. Hadi.
Şimdi bitti mi gerçekten?
Bitti. Artık endişelenmene gerek yok.
Çok şükür. Şükürler olsun.
Hadi biz de girelim içeri. Hadi. Bunu sonra konuşacağız. Gizem'e söyle valizi yukarı çıkarsın. Sen de ceza olarak hepsini tekrar boşaltacaksın.
Ben cezama razıyım. Ne de olsa emir büyük yerden.
Ben çalışma odasına geçiyorum. Sen de çık dinlen. Birazdan gelirim yanına.
Dilan, şimdi gerçekten bitti mi?
Evet Gül bitti. Cevahir'den kurtulduk.
Çok şükür.
Ah çok şükür. Bu badireyi de atlattık sonunda.
Ver.
Bu süreçte çok destek oldunuz Azade Hanım. Hakkınızı ödeyemem. Çok sağ olun.
Esas sen sağ ol kızım. Tam bir karabey gibi davrandın. Erine, ailene sahip çıktın. Allah senden razı olsun.
Hepimizden razı olsun. E bunu da hayırlısıyla bitirdiğimize göre hepimiz dinlenmeyi, güzel bir istirahat etmeyi hak ettik değil mi? O zaman iyi dinlenmeler.
Sağ ol kızım. Hadi bakalım.
İtiraf bekliyorsun. Sana karşı ne hissettiğimi söylememi bekliyorsun. Ama sana bir şey söyleyeyim mi Harun Bey? Sen daha çok beklersin.
Sen de çok beklersin. Seni sevdiğimi asla ağzımdan duymayacaksın, tamam mı? Öyle ilan aşk falan yok sana.
Asıl ben seni sevdiğimi söylersem ne olayım?
Allah'ım ne yaptım ben? Ne dedim öyle kıza?
Baya baya ilanı aşk ettim galiba.
Hem de ne ilan aşk etmek. Böyle açık açık söylesem daha iyiydi yani.
Of. Ne olacak şimdi? Rezil oldum. Nasıl bakacağım yüzüne?
Bittim ben ya, bittim. Nasıl bakacağım kızın yüzüne?
Ee, ya Cevruş'um ben düşündüm de. Aslında beşik beyaz da olabilir.
Evet, ben de düşündüm. Mavi de fena değil. Aslında mavi de olabilir. Ee, tamam şöyle yapalım. Kararı zaten siz vereceksiniz. Ben hesaplara bakayım biraz.
Ee, ben de bir yemeklere bakayım. İşlerim vardı da.